Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher oynuyoruz. Dönüyor ve ve lütfen alın gelsin. Şey geldi, pasta. İstemiyoruz. Tamam. yirmi beş T L aldık. elli T L mi oldu? Uf, ya ben bu reklamlardan bıktım. Ya her oynadığımda niye reklam geliyor mesela? İlla zorunda mıyım ben? Giriyoruz ve diyor ki arkadaşlar ben tabi İngilizce bilmiyorum. Yeni başladım İngilizce.
Mm, I'm definitely the best chef in the world.
Biraz zor. Diyor ki ben şef gibi yemek yaparım. Sonra e, oradaki tuzu koyacağız. Ben bunu ezberden biliyorum. Ya ben bir de para harcamak istemiyorum ki ya. Arkadaşlar oyuna yeni başladığım için şu an biraz şeyim, e, ben bunu yıllar yıllar öncesinden oynuyordum. Ama arkadaşlar e, ben sildiğim için unutmuşum yani. Hemen kaçıyoruz. Bakalım ne olacak. Ben şuralara falan. Huh. Baş takıldı. Burada bir tane yıldız var.
Yummy, yummy, yummy.
Çok güzel. Yummy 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 diyor. İyi içiyor.
It tastes so bad.
Hani çok güzel yemek yapardın? Yuppi. Aa arkadaşlar ben ne yaptım? Allah beni kahretsin. Hayır. Olamaz. Kesin kesin aynı bölüm diyecektim. Herhalde değil. T V diyor. O yüzden televizyona kıracağım.
<laughs> This will always be my favorite show.
Show. Sonra izleriz. Yok istemiyorum. Abi istemiyorum.
Oh!
Bakalım ne gelmiş. Aa gülüyor. Bu beni etkiledi ya. Ya ben yıldız istemiyorum abi.
Ooh.
İngilizce. İstemiyorum bay bay. mister Steve gitti arkadaşlar.
Kırıyoruz ve kaçıyoruz. Arkadaşlar bu bölümler çok kolay. Ha?
No! What happened to my T V? My favorite show was about to start.
Şavlanı. Habe. Elbise kesmece. <laughs> Elbiseyi keseceğiz arkadaşlar. Hemen.
What should I wear to the masquerade party?
Diyor ki ben bu akşam bu elbiseyi giymek istiyorum.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Hemen gidiyoruz. Abi. Arkadaşlar benim şansım ne, reklam girip duruyor.
Need a break?
Ya Rabbi.
Introducing a stress-relieving digital coloring book for adults.
Ya ben istemiyorum.
It up to get the reaction in this life of a social media star.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Everybody knows who you are. They say I'm goals, yeah, I raise that bar. I'm a beauty guru, I've come so far. I'm going viral, I'm getting the hits. Like and subscribe for the algorithm. Hey, I'm bringing.
Ya ben istemiyorum. İlla ben bu reklamları izlemek zorunda değilim.
What should I wear to the masquerade party?
Nasıl way party.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Oh, Ya istemiyorum, ben bunu yüz kez isteyecek miyim? Oyuna devam et. Ben gittim yanlışlıkla home'ye bastım. Aa bu böyle yeni şey çıkmış güncelleme. Bakın arkadaşlar böyle bir şey var. Wow. Arkadaşlar biz ne yapacaktık?
I'm definitely the best chef in the world.
Elbise kesecektik. Ay. Arkadaşlar bu mutfaktan çıkması lazım. E ben çıkayım artık. Vallahi tam gireceğim zaman öyle olursa vallahi ben çıldıracağım. Şuradaki makası alalım. Gidelim yukarıya.
Bakalım. Evet. Kıt kıt. Kaçalım arkadaşlar. Ay canım gidecek ama neyse. Şu havuza girmek isterdim ya. Hamama kapanacağım ben. Hamam. Şurada şu bir güzel oturalım dinlenelim. Oy. Oy. Bak bu da beni saklıyorum.
No! No! My favorite dress!
<laughs>
No, no, no!
Arkadaşlar ben olsaydım önce sadece üstünü giyerdim. Yani. Arkadaşlar kusura bakmayın, sürekli reklam geliyor. Ne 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 ne. İğne, popo iğnesi. <laughs> Devam.
I like tea so much.
So much. Arkadaşlar ben illa bunları izlemek zorunda değilim.
I like tea so much.
Ne yapacaktık? Popoya iğne batıracaktık değil mi? Ay bak ya. Şuna bak. Şimdi şunu şuraya koyalım.
Whoa, there's a competition going on. Well, of course I'm going to win.
Hemen yukarıya çıkacağım.
<laughs>
Kaçmayacağım. Bir bakalım şuralarda ne var ne yok. Biraz evi gezelim ya.
Ooh!
<laughs>
Is there a secret witch inside?
Yuppi. Habe. Çık. Gir. Ya ben illa interneti kapatmam gerekiyor öyle. Kedi. En son diye. Arkadaşlar kusura bakmayın, böyle reklam geliyor. Ben buradan çıkacağım. Bir C Yani kediyi kurtar.
Shut up, you silly cat. I'll keep you locked in here forever.
Diyor ki sonsuza kadar burada kalacaksın kedi. Cik. Arkadaşlar ben bu oyunu çoktan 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 oynuyorum. O yüzden Biliyor. Nerede çocuklar? Nerede çocuklar? Ay buraya gelirse. Ya buraya gelirse? Kedi nerede ya? Bulamıyorum. Arkadaşlar bulamıyorum kediyi. Arkadaşlar kedi yok. Neredesin kedi? Pis pis. Pis pis pis. Burada görür mü? Bakalım buralarda aş istemiyorum. Sesi yaklaştı bana. Ah, buradasın. Arkadaşlar ben buradan biraz korkuyorum. Çünkü böyle kaçırıyorsun ya.
That noise! Oh, naughty cat again.
Kaçırıyorum kediyi.
How come that naughty cat just vanished? I will find out.
Ve kazandım.
Need a break.
Giriyoruz. Arkadaşlar sürekli böyle olmasaydı keşke. Pasta. E ben bunu tam hatırlamıyorum. Ne olacak? Biz böyle kaldık değil mi? Arkadaşlar ben bunu hatırlamıyorum. Bilenler var mı? Yıllar sonra oynuyorum ya ilk defa. Happy birthday. Aa, makaron. Ya bir şey bulacağız. Ya ben istemiyorum artık böyle şeyler. Sinirleniyorum ama. Home. Home değildi. Geri zekalı ya. Arkadaşlar bu sinirden videoyu kapatacağım şimdi ya. Neyse. Buraları geç. Arkadaşlar bu arada e, ben Haziran'ın yirmi üçüne kadar randevu alamayacağım. E, yirmi üç yirmi üç Temmuz'dan, Temmuz'dan sonra e, yirmi üç Temmuz'dan sonra e, ben maaşımı alacağım, kas vlogu çekeceğim.
Aha!
Ay tövbe. Arkadaşlar bu ne?
Videonun tam ortasında böyle alıp şeyler çıkıyor, sinir oluyor.
I like tea so much.
Eğer sana kahve içecek zamanı buldum. Arkadaşlar böyle ben çocuklar dövüyor. Doğru da yapsa, yanlış da yapsa. Aynı şey gibi adı neydi? Barbie. <gasps> Bir de buraya geliyormuş. Ay buraya geliyor buraya. Gerçekten de buraya geliyor. Buraya kadar. Arkadaşlar nasıl geliyor? Bakalım. <gasps> Allah kahretsin. Geliyor Allah. Bunu tam böyle yerde böyle oluyor ya. Sinir oluyorum arkadaşlar. Bakayım onu oyalayacak bir şey var.
There goes that stupid bell again.
Hem biraz zamanlı olur. Diyecektim. Olmayacak. Ay geliyor buraya. Gözlerinden anladım. Neden biliyor musunuz? Gözleri bir değiştirdi. Yani seni yakalayacağım ben. Bak. Gördünüz mü? Az önceki yeri gördüm. İyi de ben arkadaşlar ben nasıl yapacağım yeri? Bu ayrılmıyor ki salonda. Ay, korktum. Arkadaşlar bu, bu böyle yapıyor ya, sinir oluyorum. Bilerek mi yapıyor bu? Aa bu demek çok Allah beni kahretmesin. Ama hak etti. Allah Allah. Gelmeden gelmeden hadi. Al şunu, bantla şunu al.
Time to party.
Diyor ki parti.
Time to party.
Diyor ki hemen kaç yoksa mıstıs mıstıs değil diyor. Kızgın öğretmen seni yakalar. Şu bahçeyi bir keselim. Babam ne diyorlar şey. Bakın.
Happy birthday to me, la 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 la.
To you,
Happy birthday to me, la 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 la.
day to you. İyi ki doğdum ben, iyi ki doğdum ben. Bam. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olursanız bu videonun serilerin devamı gelecek. Hoşça kalın.